Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Muhterem değerli kardeşlerim, Şerhül Mughni'nin başından ismin esnaflarını evet sayacaktık. Dedik ki ismin esnafı, yani ismin sınıfları, ismin kısımları on beş kısımdır. Mücmelen sayarken ismu cinsi başta getirmişti şarihimiz. Biz de şimdi tafsilata başlarken yine de e, ismu cinsi birinci sıraya aldığını görüyoruz. Evet, demek ismu cins ismin bir kısmıdır. Evet, ismu cins, malum ismu cins de ikiye bölünüyor. İki kısımdır. İsmu cinsi ifradi, ismu cinsi cem'i. İsmu cinsi ifradi, ifradi. Yani hem müfredine, müfredi yoktur, azına denir. Hem azına hem çoğuna aynı kelimeyle kullanılan ismu cinsi ifradi denir. Ne gibi? Ma, turab, asel, leben bu gibi. Bunlar ismu cinsi ifradidir. Aza da aynı kelime, çoğa da aynı kelime. Bir okyanusa da ma denir, bir damlaya da ma denir. Evet. Yani hem aza hem çoğa aynı kelime kullanılıyorsa buna ismu cinsi ifradi denir. İsmu cinsi cem'i ise ismu cinsi cem'i müfredine yani vahidine ayrı, cem'ine ayrı kelimeler, aralarındaki fark sadece ta'dır. Yani onun vahidi ya tayla gelir, tay merbuteyle, yuvarlak tayla yahut da ya ile gelir. Evet. Yani cem'i tasız, yasız, vahidi ise ya talidir ya da yalidir. Mesela diyelim Semeret, semer. Örnek yani. Semeret, semer. Burada semeret vahid için kullanılır. Semer işe ise çoğul için kullanılır. Yani bu semer çoğa delalet ediyor, kesire delalet ediyor. Vahidine ayrı kelime, aralarındaki fark sadece ayrışma ta ile olur. Veyahut ya ile dedik. Ya ise ne gibi örnek? Mesela Rum, Rumiyun. Evet, Rum çoğula kullanılır. Aynen cema' gibi. Yani çoğa delalet eden bir kelime. Vahidine ise neyle kullanılır? Ya ile kullanılır. Mesela Rum, Rumiyun. Türk, Türkiyun. Arap, Arabiyun. İşte Arap çoğul için bir ismu cins. Arabiyyun yali ise ne içindir? Vahid içindir. Evet. İsmu cins demek dedik ki iki kısımdır. İsmu cinsi ifradi, ismu cinsi cem'i. Yalnız şunu da deyip de sonra geçelim. Nuhat Cumhuri tarafından, yani birçok ulemalar tarafından ismu cins ve nekire aynı manadadır. Yani gerçi Muğni sahibi ne yapmış? İsmu cinsi ayrı, yani ismin bir sınıfı saymış, nekireyi ayrı bir sınıf saymış. Fakat birçok ulema da nuhatlar ismu cinsiyle nekireyi aynı şey, şey saymışlar. Peki ismu cins nedir? Şuna da bir az bir şey değinelim. İsmu cins mesela örnek yani ağaç diyelim. Ağaç. Şecer. Hani şecer bir de şeceret. İsmu cinsi cem'idir. Çünkü vahidi var. Vahidle cins arasında, yani çoğul arasında, cemi arasında ne gibi bir, bir şey var? Ta ile ayrışma. Yani müfredi ta-i merbute ile gelmiş. Yuvarlak merbute yani yuvarlak. Cem'i ise çoğula delalet eden ise tasızdır. Peki şecer ismu cinstir. Nasıl bir manası var? Örnek yani. Diyelim biz bir ağaç gördük.
Onu geçtik. Bir limon ağacı. Başka bir ağaç daha gördük. Bir limon ağacı. Başka bir ağaç gördük. Tut ağacı. Başka bir ağaç gördük. Tut ağacı. Başka bir ağaç gördük. Kayısı ağacı. Başka bir ağaç gördük. Bilmem nar ağacı. Bunlar hep gördüğünde, gördüğümüzde birisinden sorduk. Bunlar nelerdir? Nedir bunun ismi? Bize ağaç dedi. Ha, ağaç. Aklımızda gördüklerimiz, aklımızda bir fotoğrafı çizildi. Fotoğrafı çizildi. Yani ağaçların dallı, budaklı falan şu bu, abu gibi bir resim aklımızda çizildi. Hafızamızda çizildi. Birisi ağaç dendiğinde, dediğinde, birisi ağaç dediğinde hemen o kafamızda, aklımızda, beynimizde çizilmiş fotoğraf aklımıza gelir. Yani ağaç, yani öyle dal budak falan gelir. Fakat hangi ağaç o aklımıza gelmiyor. Yani çünkü birçok ağacı gördük. Limon ağacı gördük, nar ağacı gördük, bilmem ne ağacı gördük. Bunlar aklımıza gelmiyor. Fakat bir suret var yani. Aklımızda bir suret var. Yani birisi ağaç dediğinde aklımızda o. Mesela diyelim racül. Örnek yani. Racül ismi cinstir. Peki racül ismi cins olduğuna göre biz nereden bunun hakikati, ondan sonra fotoğraf aklımızda kalmış olabilir? Şöyle. Gördük ki iki ayaklı, gözleri önde, iki kollu, dik duran, iki kulak yanda böyle bir, bir şey gördük. Bir şey. Başka, aynı buna benzer başka bir şey gördük. Aynı buna benzer başka bir şey gördük. Birisinden sorduk. Ya bunlar nelerdir, nedir? Biz de dahil olmak üzere. Bunun ismi nedir? Biri bize dedi ki bunun ismi racüldür. Racül. Ha. Demek dik, iki ayak üstü, ondan sonra iki elli, ondan sonra kulaklar yanda falan şu bu. Demek bunlara ben de dahil, biz de dahil. Demek bizlere ne denir? Racül denir. Peki. Geçti, zaman geçti. Birisi seslendi, racül dedi. Da, duyduk. Racül demek bu iki ayaklı falan şu bu. Biri racül dendiğinde bu suretimizde şimdiki bildiğimiz insanlar geldi. Fakat gördüklerimiz, örneğin bir tane zenciydi, bir tanesi beyazdı, üç tanesi Kürttü, dört tanesi kö- Türktü. Bunlar o belli boyuttakiler falan aklımıza gelmiyor. Yalnız aklımıza gelen iki ayak üstü, yanda iki kulak, önde iki göz, eller var, iki el, yalnız dimdik. A bu gelir aklımıza. Başka bir şey gelmez. Yani çünkü gördüklerimiz ise bir tanesi zenciydi, simsiyah. Bir tanesi beyazdı, boyu kısa. Bir tanesi bilmem neydi. Bunlar aklımıza gelmiyor. Bu detay aklımıza gelmiyor. Fakat ortak nokta iki ayaküstü bilmem şu bu. A bunlar aklımıza geldi. İşte bunlara ne denir? İsmu cins denir. İsmu cins. Evet. Nekire ise örnek yani racüllerden bir tane racül. Yalnız racül biz dediğimizde haricen, bak zihnimizdeki başkadır. Bu haricen öyle bir fotoğraf haricen yoktur. Yani aklımızda gelen haricde olanlar hepsi illa bir boyludur. Mesela aklımızda sadece ağaç geldi ama ağacın iriliği, küçülüğü, ondan sonra limon mu, şu mu, bu mu, bunlar hiç akla gelmiyor. Ağaç dendi mi o kadar. Ama piyasadaki ise biri dese ki a senin aklındaki budur. Yok, aklımdaki bu değil. Bu limondur. Aklımdaki mutlaktı. Aklımda olan mutlaktı. Ben hiç limon aklıma gelmedi. Ne limon ne nar. Sadece ağaç geldi. A işte haricen karşılık bulan ona nekire denir. Yani bir tane ağaç ki haricen mevcut olan. Ona nekire denir. Aklımızda olan ismi cinstir. Aklımızdaki tümüne şamil gelir. Fakat nekire ise bir tanesi ama o bir tane de şai'tir. A bu olabilir, bu olmazsa bu olabilir, bu olmazsa bu olabilir, bu olmazsa bu olabilir. Yani ala sebilil bedel. Yani illa bir tanedir, diğeri değildir. Hangisi olsa odur, bir diğeri değildir. Eğer o değilse sonra bir diğeri olabilir. A bunlara da nekire denir. Fakat birçok ulema da ismu cins ile nekireyi bir saymışlar. O zaman ismin sınıfları on beşten on dörte düşer. İsmu cins nedir? Şimdi onu bir bakalım. Ullike ala şeyin ve ala kulli ma eşbehehu fil hakika.
Hani dedik şecer dendiğinde bir şeye şamil gelir. U kulli ma eşbehehu. Ona benzeyenin hepsine de şamil gelir. Hepsine. Nekire öyle değil. Ne, yani ismu cins bir anda ağaç dendiğinde tüm dünyadaki ağaçlar bir anda maksut sayılır. Fakat ağaç gördüm dendiğinde o ağaç nekire olduğuna göre tüm dünyadaki ağaçlar görülmemiş. Bir tane görülmüş. Ya nar ağacı görülmüş, detaylı görmüş yani. Ya nardır, ya limondur, ya falandır, ya bevandır. Evet, demek ismu cins ma'ullika ala şeyin, bir şeye şamil gelir, istimal edilir bir şeye. Ve ala kulli ma eşbehu fil hakikati. Hakikatinde ona şamil gelen her şeye şamil gelir. İsmu cins dediğimizde. Haza bu kavl şuru'un fi tafsili esnafil ismi. İsmin sınıflarının detaylandırılmasındadır. Yani artık detaylandırılma konusudur. Yani artık ismin sınıfları teker teker açıklayacak, detaylandıracak, tanıtacak. Mücmelen geçmişti. Evet, lefu neşri müretteb. Yani ilken lef etti, işte esna ne dedi? El ismül cinsu, el alemu, el mu'rabu, tevabi'ul mu'rabi, el mebniyyu, el müsenna falan. Böyle hepsini saydı. Ondan sonra detaylarına girdiyse, aynı sıraya göre ise lefu neşri müretteb. Yani mücmel sırasını tafsilatta da riayet ederek. Tertipli yani. Evet. Ve huve ismu cins dedi ki eyve min esnafil ismi ismül cinsi. Ve huve ismu cins ma nite ma utlika ala şeyin ve ala kulli ma eşbehe zâlike şey'e fil hakikati. Hakikatinde mesela diyelim racül, insan, Zeyd'e de şamil gelir. O Zeyd'e be, beyaz Zeyd'e şamil gelir. O siyah Amr'e de şamil gelir. Çünkü hakikate benzer, benzeridir. Yani teşahhusta, renkte, tende falan değil. Hakikat, hakikat nedir?
Ruhi var, idraki var. Hayat ve nutuk. Evet. Ey huve, bu ismu cinsimiz ma öyle bir isimdir ki vudi'a li şeyin, bir şeye karşı vada edilmiş. Yani o dil kurumu tarafından vada edilmiş. Demiş ki bu recül, bu şahsa denir ve li kulli ma eşbehehu, ve buna benzeyen herkese denir. De benzeşmesi hangi tarafta benzeşmesi? Fil hakikati. Hakikatinde, yani teninde, dilinde, ondan sonra kilosunda o önemli değil. Hakikatinde benzesin yeterdir. Hakikati nedir? Tüm insanların ortak iki tane noktası var. Bir, canlı olmak. İkincisi, derk sahibi olmak. Yani nutuk sahibi olmak. Nutuk derk manasındadır. Mana ma eşbehehu likulli ma eşbehehu dedik bir şeye, o kulli ma eşbehehu o şeye benzeyen her şeye. Mana eşbehehu ey işterekehu, ef bu kül işterekehu o şeye, birinci şeye, vada edildiği şeye ona müşterektir. Fiha hakikatinde ona müşterek her şeye de kullanılır, vada edilmiş. Ey ve kulli ma yekunu min hakikatihi. Demek bir şeye vada edilmiş ve hem de li kulli ma yekunu min hakikatihi. Bu, bu şeyin hakikatinden olan her şeye. Bir şeye Zeyd'e vada edilmiş. Zeyd'in hakikati nedir? Hayat ve nutuk. Ve li kulli ma eşbehehu. Bu Zeyd'e benzeyen her şeye. Peki eşbehu nerede, hangi, hangi konuda? Fil hakikati. Hakikatinde ona benzeyen. Yani nasıl Zeyd'in hayatı nutku varsa, eğer diğerlerinin de hayatı nutku varsa ona da vada edilmiş otomatikmen. Yani vada ne oldu? Am oldu. Evet. Fekavluhu ma ullika ala şeyin, musannifin ma ullika ala şeyin demesi şamilun eyden, dedi ki ma demek ismu cins, isim, isim, kelime yani o lafız, ma öyle bir şey ki utlike ala şeyin, bir şeye istimal edilir, kullanılır. U şamilun ey, bu kavul ma ullika ala şeyin şamilun eyden, nasıl ismu cinse şamil geldiyse onun tarifidir ya. Nasıl ona şamil geldiyse şamilun lil alemi, aleme de şamil gelir. Zeyd. O halbuki Zeyd de ismi cins değil. Zeyd falan kesin oğlunun ism, ismidir. Bir kişinin ismi.
İsmu cins sayılmaz. Bu alem sayılır. Ve lisairil maarifi. Diğer maarifler de. Mesela diyelim er-racül. Örnek yani. Veyahut huve. Bunlar hepsi vudi'a li şeyin. Anlaşıldı mı? Ha, huve mesela vudi'a li şeyin. Müfredi müzekkeri gaib. Demek ismu cinsin tarifi olan ala kulli ma eşbehehu şey ma ullika ala şeyin bu cümle bu cinstir, cami'tir. Hem muarrafi ismu cinsi toplar hem onun dışında yabancıları da bir getirdi. İsmu cinsin kullanımı altına koydu. Evet. Sair maarifi de getirdi. Ve kavluhu ala kulli ma eşbehehu dedik ki ismu cins utlika ala şeyin ve ala kulli ma eşbehehu. Ona benzeyen her şeye de kullanılır. E o zaman Zeyd çıktı. Çünkü şey Zeyd utlika ala şeyin ama la ala ma eşbehu fil hakikati. Yani hakikatinde bu Zeyd'e benzeyen diyelim Amr var. E, Amr'e kullanılmaz. Zeyd kelimesi sadece Ali'nin oğluna kullanılır. Ramazan'ın oğluna kullanılmaz. Öyleyse demek ala kulli ma eşbehuhu tüm maarifleri, çünkü maarifler sadece bir şeye veda edilmiş. Ona kullanılır, ona benzeyenlere kullanılmaz. Ve innema kulna ve likulli ma eşbehu fil hakikati liyahruca anhu ey min hazel haddi mislu huve ve haulâi. Bunlar çıksın. Çünkü huve müfred-i müzekkeri gaybe kullanılıyor. E Zeyd diyelim. Zeydun huve kaimen. Huve burada Zeyd'e kullanıldı. E bu huve, bu huve kime de kullanıldı? Amr'e de kullanıldı. Amr'ın huve kaimen. Bekir'in huve daribun. A huve Bekir'e de kullanıldı. O Zeyd, Amr, Bekir birbirinin benzerleridir. Ama dedi ki eşbehehu fil hakikati. Bunlar hakikatinde ona müşabih olanlar bu huve öylelerine kullanılmaz. İkinci bir vedattır. Yani Zeyd'e kullanıldığı vakit aynı anda Amr'e kullanılmaz. Bekir'e kullanılmaz. Evet. Yani hakikatinde be, ne dedik? Huve müfred-i müzekkeri gaibe veda edilmiş. Ved'i müfred-i müzekkeri gaibe veda edilmiş. Yani ved'i bir şeye he ona benzeyen her şeye veda edilmemiş. Bir anda veda edilmemiş. Haulâi de hakeza. Ve kavluhu ve huve ala darbeyni ismu cins iki kısımdır.
Yani abu bu metindir. Ve huve ala darbeyni ey ve ismül cinsi ala kısmeyni. Ahaduhuma ismu aynin, bir kısmı ismu ayn, yani demek mahluklara da kullanılır. O şey olan, yani camid olan, müştak olmayan onlara da kullanılır. Ve huve ma yakumu bi nefsihi. İsmu ayn nedir? Ma yakumu bi nefsihi. Keracülin mesela. Racül kime kullanılır? Bir zat, o müştak değil. O rakibine de kullanılır. Rakip de o zattır. Ma'as sifettir. Yani rakip zatun sebete lehur rakbu. Bir tanesi, evet. Bunların ikisi de aynıdır. Racül, rakip. Ve sani, ikinci kısım ismu ma'na. Demek ismu cinsi ayni var, ismu cinsi manevi var. İsmu cinsi ayni, racülü rakip, iki örnek getirdi. Bir tanesi müştak, bir tanesi gayrimüştak. İkincisi, ikinci olan ismu ma'na ve huve ma yakumu bi gayrihi. İsmu ma'na hangisidir? İsmu cinsi manevi, yani müşahet olmayan, pratikte olmayan, sadece ma'nadır, düşünülendir. Lafızlarla kast edilendir. Yani haricen bir varlıkları yoktur. Evet, ke ilmin ve mefhumin. İlim gayrimüştak, mefhum müştak. Burada ilim, ilim abudur denecek bir şey değildir. Ya mefhum, yani bir lafızdan fehm edilen abudur denmez. Hepsi manevidir. Yani tasavvuridir. Ve innema evrede misaleyni fi kulli vahid min ismi ayn ve ismi ma'nen. İsmi ayn ve ismi ma'nanın her birisinden neden iki örnek getirdi? Racül, rakib, ilim, mefhum. Li'ennehu, çünkü musannif, mughni sahibi, arade en yekule inne külle vahidin minhuma. Her birisinde, her birisi, yani ismi ayn olsun, ismi cinsimiz. Dedi ki iki kısımdır. İsmi ayn olsun, ismi mana olsun. Her bir tanesi, evet. Ve innema evrede misaleni fi kulli vahidin min ismi ayn ve ismi manen li'ennehu arade, çünkü mughni sahibi şöyle bir kasıt yapmış. Şöyle bir teşebbüs yapmış, irade yapmış. En yekule, bu, bunu demek istemiş. Yani getirdiği misaldan bir şeylere işaret etmek için. Yani bir şeyleri söylemek ama örneklerle söylemek. Yani o şeyleri lafızla, ibareyle söylemek değil. Bir örnek getirmiş, misal getirmiş. Misaldan bu anlaşılır.
İnne kulle vahidin minhuma ala darbeyni eydan. Nasıl mutlak ismu cins iki kısımdı. İsmu ayn vardı. İsmu cinsi ayni, ismu cinsi manevi. İsmu cinsi ayni bu, bu sefer onlar da kendi içinde ikiye bölünür. İki kısımdır. Ahaduhuma ismun gayru sıfetin, müştak olmayan isim, racül, ilim, ey gayru müştakin keracülün ve ilmin. Ve sani ikincisi ise ismin sıfatın, müştak bir isim. Ne gibi? Mefhum, rakib. Bir tanesi ismu faal, bir tanesi de ismu mef'ul. İsmu cinsi ayni müştak olan rakib, ismu cinsi manevi müştak olan mefhum. Ey mana ismin sıfatın ne demek? Ey müştakkun. Kerakibin ve mefhumin. Evet. İsterseniz burada dersimiz bugün son, son bulsun. İnşallah daha sonra devam ederiz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.